Ya. Bu kelimeler akıyor derinden. Her hece, her satır zihinde bir iz bırakırken, gecenin karanlığında parlayan yıldız gibiyim. Sözlerimle aydınlatırım, gölgeleri silerim.
Biz buradayız güçlü ve cesur. Kelimelerle dans eder, hayalleri besleriz. Ruhumuz özgür, düşünceler yüksek uçar. Mikrofon elimde, tüm dünya bana eşlik eder. Oh.
Her satırda bir hikaye, her dizede bir hayat. Kafiyelerle dolu, ritimle harmanlanmış bir sanat. Zorluklara meydan okur, korkusuzca yürürüm. Her engeli aşar, başarıya ulaşırım.
Biz buradayız güçlü ve cesur. Kelimelerle dans eder, hayalleri besleriz. Ruhumuz özgür, düşünceler yüksek uçar. Mikrofon elimde, tüm dünya bana eşlik eder. Oh.
Sokakların sesi, kalplerin nefesi. Rap benim terapim, kurtuluş reçetesi. Her nota bir umut, her ritim bir adım. Müziğin gücüyle her şeyi aşarım.
Biz buradayız güçlü ve cesur. Kelimelerle dans eder, hayalleri besleriz. Ruhumuz özgür, düşünceler yüksek uçar. Mikrofon elimde, tüm dünya bana eşlik eder. Oh. Sözlerim sonsuz, akışım durmaz. Rap benim dilim, her daim parlar. Bu yolculukta yalnız değiliz. Müzikle birlikte hep ileriye, hep yukarıya.